Osmanlı'nın dağıtılmasından sonra ümmetin her şeyini yağmaladılar, yıktılar, dağıttılar. Birliğimizi, devletlerimizi, topraklarımızı, kültürümüzü, medeniyetimizi, dinimizi. Bunların yanında umutlarımızı çaldılar. Şahsi ve içtimai özgüvenimizi yıktılar. Ümmetin fertlerini hayal bile kuramayacak duruma düşürdüler. Geleceğe dair plan kuran Müslümanları hayalci ve komplocu olarak gösterdiler. Batı'nın hayalleri ve planları ise ümmete mükemmel ideal veya gerçekçi öngörüler olarak sunuldu, kutsandı, yüceltildi. Sömürgeleştirilmiş İslam ülkelerinde uygulanan eğitim müfredatları sadece topraklarımızın ve kaynaklarımızın değil, zihinlerimizin de istila edilmesini sağladı. Beyinlerimiz formatlandı. Şimdilerde bu eski formatları silip özümüze dönmeye çalışıyoruz. Bu yolda ümmetin çetin bir mücadelesi başladı ve hızla da yol alınıyor. Ancak bazı kafalara yeni format veya öze dönüş yazılımı uymuyor. Çünkü kafalar tamamen modifiye edilerek özüne yabancılaşmış. Bunları yeni formata zorlamak kafayı bozabiliyor. Bu, Android veri tabanına uyumlu bir mobil cihaza iOS veri tabanına uyumlu bir program yüklemeye çalışmak gibi bir durum. Olmaz, olmuyor. O sebeple fazlaca zorlamanın gereği yok. Kendisi İslami kesimin aydınlarından görülen adam çıkıp manyak mısın sen, Avrupa Birliği ile ilişkileri neden donduruyorsun diye konuşarak Müslüman bir ülkenin geleceğini Hristiyan Avrupa'da aradığını gösteriyor. Aynı durumdaki başka biri İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ümmet açısından dönüm noktası olan İstanbul Zirvesi için hayal ve sükutu hayal arasında tanımlaması yapıyor. Teşkilatı İslam aleminin içinde bulunduğu pek çok soruna müdahil olma hedefi, kapasitesi bulunmayan, sadece B M çatısı altında kurulmuş bir uluslararası dayanışma örgütü olarak sunan yazılar yayınlıyor. Dört ay önce kurulan ve dünyanın en büyük savaş tatbikatını tamamlamış olan İslam ordusunu abartılı, beklentisi yüksek ama içi boş yapılanmalar olarak gösteren İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan NATO gibi askeri, A B gibi siyasi, ekonomik ittifak modelleri beklemek, çürük ipliğe hayal dizmek demektir diye söz edenler. Dört ay önce kurulmuş olan İslam ordusunun Kudüs ve Keşmir sorunlarını çözemediğinden dem vurarak İslam ordusunun abartılı ve gereksiz olduğuna vurgu yapan ama yetmiş senedir bu konuları çözmek için kılını kıpırdatmayan B M'nin çözümünden medet bekleyen cümleler sıralayan kafalar bunlar. Batı'nın süslü, yaldızlı propagandalarının Müslümanların zihinlerini nedenli işgal ettiğini, umutları nedenli körelttiğini gösteren örnekler.
Umut ve cesaret kırıcı, geleceği yanlış okuyan ve istikbali yanlış yerlerde arayan, dünyanın elli sene önceki noktada sabit durduğunu varsayarak günümüze dair çıkarımlarda bulunan fikir fukarası kesimlere inat yolumuza devam etmeliyiz. İstanbul Zirvesi, İslam dünyası için tarihi dönüşüm niteliğinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan açış konuşmasında benim dinim Sünnilik de değildir, Şiilik de. Benim dinim İslam'dır. Ben tıpkı bir milyar yedi yüz milyon kardeşim gibi sadece ve sadece Müslümanım diyerek mezhep fitnesi çıkarmak isteyenlere net mesaj verdi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Adil bin Cübeyr on bir Nisan'da bakanlığın Twitter hesabında da yayınlanan açıklamasında Vahabilik diye bir şey yok. Şeyh Muhammed Abdülvahhab ıslahatçıydı, radikalizm çağrısı yapmadı diyerek Vahabilik üzerinden olumsuz algı oluşturmak isteyenlerin elini boşa çıkarmıştı. Çünkü bu açıklama Suudi Arabistan'ın resmi görüşü artık. İstanbul Zirvesi'ne İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin katılması da çok önemliydi. Suriye, Irak, Lübnan ve Yemen konularında batıya yaklaşıp Vatikan ve Rusya ile iş tutmaya çalışarak Sünni kesimle ters düşen Tahran'ın yeni bir arayışa başladığını anlıyoruz. İslam İstihbarat Koordinasyon Merkezi ve İslam Ordusu zaten kurulmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam ülkelerindeki krizlere yabancıların müdahale etmesine engel olmamız gerektiğini belirterek müdahaleyi kendimiz yapmalıyız dedi ve İslam Ordusu'nun misyonuna dikkat çekti. Erdoğan, dünya nüfusunun dörtte birini oluşturan Müslümanların B M daimi üyeleri arasında hiç yer almadığına dikkat çekti ve İslam Ordusu arzu ettiğimiz etkinliğe ve kapasiteye ulaşırsa İslam dünyasının önünde yeni bir dönem açılacağına inanıyorum dedi. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden Kazakistan dünyadaki tercihini Müslümanlardan yana yaptı. Bu da Şangay'ın patronları Rusya ve Çin'e önemli bir uyarıdır. İslam Ordusu artık elli altı ülkenin ortak kurumu olacaktır. Rusya'nın kurduğu ve altı bağımsız devletler topluluğu ülkesi Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Beyaz Rusya ve Ermenistan'ın üye olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünü de yavaş yavaş boşa çıkaracaktır. Müslüman ülkeler arasında polis işbirliği ve koordinasyon merkezi kurulması önerisi kabul edildi. Müslümanların teknik, ticari, ekonomik, kültürel, sosyal tüm boyutlarıyla gerçek anlamda işbirliği yapmaları talep edildi. İslam ülkelerinin ortak bir Kızılay yapısı kurması benimsendi. Kalkınma için İslam Dayanışma Fonu'nun genişletilmesi, küresel ekonomide olan tahkim sisteminin İslam ülkelerinde de oluşturulması konuşuluyor. Ayrıca İslam ülkeleri dışındaki coğrafyalarda hakları ve gelecekleri için mücadele eden Müslüman toplumlara daha fazla sahip çıkılması da değerlendiriliyor.
Dünya şartları, siyasi ve uluslararası dengeler, ekonomik güç dinamikleri ve beşeri beklentiler hızla ve Batı aleyhine değişiyor. Geldiğimiz ve içinde bulunduğumuz şartlar Müslümanları birlik olma konusunda metazori olarak itekliyor. Ümmet bunu bekliyor. Müslüman ülkelerin yönetimleri bu kitlesel taleplere bigane kalamaz. E tamam da Batı buna müsaade eder mi diyenleri duyar gibi oluyoruz. Cevap veriyoruz. Müslümanlar artık Batı'dan izin isteme gereği duymuyor. Buna bizdeki kafası bozukların da alışmalarında fayda var. İslam Birliği kuruluyor.